Merhaba, bugün özellikle gündem konularını ele alacağız. Geçtiğimiz günlerde 24-25 Mart 2021 Sağlık Politikaları Zirvesi yapıldı. Sağlık Politikaları Zirvesi'nde TÜSPE'nin başkanı hocam Hasan Hüseyin Yıldırım, Profesör Doktor, TÜSEB'in başkanı Erhan Akdoğan ve USAŞ'ın yönetim kurulu'ndan Salih Kenan Şahin Bey'in katılımı, Türkiye Sağlık Turizmi Derneği'nin Genel Sekreteri Profesör Doktor Dilaver Tengelimoğlu, Profesör Doktor Haydar Sur, Profesör Doktor Tevfik Özlü, Profesör Doktor Halk Sağlığı Kurumu'ndan Osman Günay'ın ve nice değerli hocalarımızın katılımlarıyla birlikte sağlık camiasına hizmet eden genel konular ele alındı. Genel konularda salgın kontrolü, pandemi sonrası salgın kontrolü, sağlık yönetimi, hizmet sunumu, sağlığın endüstrisi ele alındı. İnsan gücü, halkın sağlığının güçlendirilmesi, küresel sağlık hizmetleri, sağlık turizmi konusunda yapılabilecekler değerlendirildi. Alınan son kararlarda da gözlemlediğim kadarıyla ve özellikle yazısını da yazdım ve Milliyet blogumda, aynı zamanda kendi blogumda da yayınlandı. Oradan da bilgi alabilirsiniz. Özellikle birinci basamak sağlık hizmetlerinin güçlendirilmesi, halkın sağlığını geliştirmesi, önleyici tıp hizmetleriyle elde edileceği, geleneksel tıp hizmetleriyle birlikte de bunun güçlendirileceği, önleyici tıp hizmetlerinin için aile sağlığı merkezlerinin güçlendirilmesi ve sağlık okuryazarlığının arttırılması, halkın sağlığının sahamlarla birlikte sağlıklı yaşam merkezlerinde halkın sağlığının güçlendirilmesi, daha önleyici tıp önlemleriyle sağlanacağının tespit edilmesi ortaya çıktı, ele alındı. Ve bunun yanı sıra tabii ki uzaktan teknolojik hasta takip sisteminin oluşturulması gibi konular ele alındı. Bunun yanı sıra sağlık endüstrileri konusunda da tıbbi medikal aletler geliştirilmesi ve TÜBİTAK projeleriyle de açıklanacak Nisan-Mayıs aylarında TÜBİTAK projelerinin oluşturulacağı, özellikle bunun için Ar-Ge çalışmalarının başlayacağı, şu anda da Dünya Bankası katkısıyla yapılan bir projeye devamından bahsedildi.
Böylelikle çalışmalar 20 Mayıs özellikle 2021'de sağlıkta değişen paradigmalar konulu bir çalıştay gerçekleşecektir. Dünya Sağlık Örgütü tarafından da medya briefingine Doktor Fahrettin Koca, Sağlık Bakanımız davet edilerek evet, 2021 yılının Sağlık Çalışanları Yılı olması talebi yapılmıştı ve bu talep üzerine davette de ele alındı. Aşılar, evet, aşılarımızın 8 aşının 3'ünün şu anda akademik onayla beraber uygulamaya konmaya başladığı ve deneklerde denendiği aşamada bunlar hakkında bilgi verildi. Bununla beraber İngiltere'de aynı zamanda %60 aşılama olayının gerçekleşmesiyle beraber şu anda evet, kültür sanat etkinlikleri ve tüm kurumlara açılıp aktif şekilde halk bir şekilde rahat yaşam, Covid'le baş ederek rahat yaşamlarını devam ettirmektedir. Aynı seviyeye bizim de gelmemiz tabii ki söz konusu. Aynı şekilde bizde de Haziran ayına kadar 40 yaşına kadar olan tüm üst yaş faktörlerinin aşılanması hedeflenmekte. Haziran-Temmuz ayı ile beraber ilerleyen safhalar, fakat acil davranılması gereken olaylar söz konusu. Çünkü Bakü'de özellikle Covid-19, evet, Güneydoğu Anadolu hububat, bakliyat, yağlı tohumlar ve mamulleri üreticisi Mehmet Surur Aydın, özellikle birliğin kurulum üyesi. Burada evet ihracat adına bulunmaktayken Covid-19 olmuş ve Sağlık Bakanlığı özellikle ambulansıyla Türkiye'ye getirilmiştir. Aynı zamanda İzmir'de son gelişen Esnaf Sanatkarlar Odası'ndan İzmir'de özellikle acı bir kayıp, evet, Terziler Federasyonu İESOP, Terziler ve Konfederasyon Odası'ndan Mevlüt Torun vefat etmiştir. Aynı zamanda İzmir şu anda bu acı kayıplarla beraber hızla devam etmekte. İzmir'i UNESCO'nun Dünya Miras Listesi'ne alınması için başvuru yapılmıştır. Bununla beraber olması düşünülmektedir. Son gündemde Avrupa Birliği Delegasyon Başkanlığı'ndan Ursula von Leyen ve Birlikte delegasyon başkanı ziyaret ettiler ve burada Yeşil Mutabakat konusuyla beraber gündem 18 Mart mutabakatı ve gündem konuları ele alındı. Tabii ki medyada farklı konular dolaşıyor fakat ülkemiz için gereken ön hazırlık çalışmaları ve ihracatımızın %44'ü Avrupa Birliği ile beraber olması sebebiyle bunun altyapı ön hazırlık çalışmalarıyla da daha güvenceli, rahat bir ticaretin Covid-19 pandemi sürecinde nasıl ilerleyeceği göz önüne alındı. Almanya bu arada tabii yüksek salgın ülkesi olarak Türkiye'yi göstermekte. Bunun yanı sıra da biz aşı oranımızı arttırdığımız zaman büyük bir ihtimalle hatta öncelikli olarak turizm sektöründeki personel şu anda aşılanmaktadır. Sadece turizm sektörü değil, öncü olan esnaf sanatkarlar olsun, bu ihracat olsun, belirli STK'lar olsun, belirli kurumlarda görev yapan öncü roldeki kişilerin bir an önce aşılanması ve özellikle önde koşan kişilerin Covid-19'a direncini arttırarak diğer ticaret olaylarının geride kalmaması için gerekli önlemleri alınacağını düşünmekteyim. Hayırlısı olsun diyelim çünkü ülkemiz olarak tüm dünya aynı sıkıntıda. Dünya Sağlık Örgütü de aynen hiç kimse güvende değildir. Tek kişi güvende olana kadar diye değerlendirip açıklama yaptıktan sonra önümüzdeki süreçlerde bir sonraki pandemilere hazırlık aşamalarında tabii herkes elinden gelen katkıyı göstereceğine eminim. Önümüzdeki süreçte bilim kurulumuz pazartesi günü toplanacak. Ertesi gün bir sonraki günde salı günü kabine toplantısı var. Ramazan'a girmeden evet verilecek olan kararlar Ramazan'dan çıkışta sonrası da hayırlara vesile olsun. Herkesin Ramazan ayını kutlar. Ramazan ayını hayırlısıyla biraz daha kapanma ayı olarak geçirir. Ramazan sonrası da daha aktif yaza bir katılımla beraber daim diyelim. İyi günler.